Arkadaşlar bugün sizlerle cam kırma şakası yapıyoruz. Yani telefonunuzu bir arkadaşınıza verdiğiniz zaman hani ona yapabileceğiniz şakalardan ve fake'lerden bir tanesi. Şimdi dokunuyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle bir yer dokunduğunuz zaman ekran gitti. Aman Allah'ım. Yani bunu parasını almayın tabii ki de. Yani <laughs> trolleyebilirsiniz. Şimdi neredeydi bu? Arkadaşlar bir de sarsarak kırma var. Başka türleri de var yani, göstereyim size. Mesela şu var. Şey dokunmuş gibi böyle sarsmış gibi. Yani hiçbir şey yapmadan şöyle yaptığınız zaman şu daha gerçekçi oluyor böyle, hani yere düşmüş izlenimini veriyor. Söyleyemedim. Bir de şöyle bir şey var. Elektrik. Bunu tabi böyle geleceksiniz değiştirmek için. Alev. Böyle. No yazabilirsiniz. Ya da yes. Yani sizin telefonunuz sonuçta, yani istediğinizi yapabilirsiniz. Üfleme var. Böyle üfleyerek şey yapıyorsunuz diyor. Arkadaşlar. Ana. Bir tane alev yakalım. Niye yanmıyor? Bunda bir arıza var herhalde. Arkadaşlar yani şeyden dolayı. Galiba bunu bozmuşum herhalde ben. Büyüyor ama bu daha şey, mesela böyle ortaya dokunduğu zaman, hani böyle şuraya dokunduğu zaman görebilirsiniz. Yani ben bunu ayarlama yapmadım. Nereye dokunduğumu nereden bileceksin? Dokunun ya bir yerler, mesela kenara köşeye dokunun. Üstte veya alta fark etmez. Kırıldı mı kırıldı sonuçta. Böyle fake yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani dokununca şey değil, sallanınca mesela şöyle vur. Mesela hani ortadan şey yapalım, şöyle vurduğunuz Allah. Şöyle vururken titreştirdiğiniz zaman aktif olur. Arkadaşınıza şöyle hafifçe yap deseniz bile çabuk kırılacağına böyle kırdın. Ne yapacağız şimdi? Allah'tan dokunmatiği gitmedi. Ver 1 milyonunu yap, tabii öyle yapmayın.
Yani çok beğendim ben. Çünkü denemeden ben şey yapmıyorum. Çünkü bazen arızalı olabiliyor. Şey olabiliyor arkadaşlar. Bir tek fake şey yapmayacağım arkadaşlar. Her zamanki gibi çekeceğim. Earn to D çekeceğim arkadaşlar. İnternetsiz. Zaten internetim kapalı. Evet, kapalı. Bunu indirin yani, güzel bir oyun. Zaten geldiğim levellere bakın. Size göstereceğim zaten arabaları teker teker. Zombi mi lan? Beni zombi mi durduracak? Keserim onları. Bak ilk önce arkadaşlar şöyle bir arabayla başlıyorsunuz. Zaten üstü başlı, üstünü siz tahtadan yaptınız. Sonra eski bir arabayı böyle şey yapıyorsunuz. Sonra dondurma arabası geliyor. Bunu böyle yaptım ben ve şimdi polis arabasındayım. Evet. Piu. Zombi mi lan? Beni zombi mi durduruyor? Beni yapmayacağım <laughs> arkadaşlar. Espri aklıma gelmiyor. Ben game trollüm. Beni kimse durduramaz. Dersler hariç. Matematik zaten batık. Acaba biriniz ip verebilir mi matematiği kurtarsak? Bayağı bir Messenger'da bayağı bir paylaşımda yaptım zaten. Espriler bitti ben de yani. Bayağıdır böyle videolar çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü sınavımız var. Sınavlar yani. Liseliyim abi ben, hiçbir şeyden emin olamıyorum ki, çeksem mi çekmesem mi? Ön gitti, Allah rahmet eylesin. Liseliyim abi ben, sonuçta her şeyden emin olamıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter, kısa oldu. Bay bay.